Merhabalar, haftanın son işlem gününde bu haftaya yön veren önemli başlıklar ve önümüzdeki haftaya da bizi neler bekliyor, bu konuda bir bilgi vermeye çalışacağım. Özellikle bu haftaya ne yön verdi deyince ilk sırada gündemde Fed Powell konuşması ardından ve enflasyon yaklaşımı, enflasyonla ilgili söylemleri ardından piyasada enflasyonun önümüzdeki aylarda da yükseliş eğilimini koruyacağı yönündeki beklentinin arttığı ve bu yönde fiyatlamaların piyasa yansımalarını olduğunu gördüğümüz bir haftayı geride bırakıyoruz ama bu yansımalar muhtemelen önümüzdeki haftada devam edecek. Yani aslında bu hafta piyasaların gündemi artan enflasyon endişesi, buna bağlı olarak ABD dolarının değer kazanımı, ABD 10 yıllık ve 30 yıllık tahvil faiz oranlarında yaşanan yükseliş her ne kadar şimdilerde 10 yıllıklar 1.50'lere gerilemiş olsa da 94.30 civarında işlem gören dolar endeksi ve kısaca Fed'in Kasım ayında varlık alımlarını azaltma konusuna start vereceği, yani başlayacağı yönündeki beklentiler olduğunu görüyoruz. Ayrıca yine küresel olarak Almanya'da yüksek çıkan enflasyon oranları, enflasyonist beklentiyi yukarıya çeken enerji piyasasında fiyatlarda yükseliş ki doğalgaz fiyatları kübik feet'i 6 dolara ulaşmış durumda. Neredeyse son 10 yılın en yüksek seviyesinde. Petrol fiyatlarında yükseliş devam ediyor ve artan enerji maliyetleriyle beraber küresel anlamda ülkeler bazında sıkıntıların olduğu, arz tarafında sıkıntıların olduğu görülüyor. Bu da fiyatlarda yukarı yönlü hareketleri besliyor ve enflasyon endişesini arttırıyor. Öte yanda Eylül ayı PMI verileri son okumalarda açıklandı. PMI verileri ABD ve Avrupa tarafında çok bir güncelleme anlamında öncekilerden farklı değildi ama AB, özellikle Çin tarafında diğer ekonomik verilerde olduğu gibi PMI imalat sanayi verisinde de bir miktar beklentilerin altında gerçekleşme olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde Türkiye'de de bugün PMI verisi açıklandı ve Eylül ayı PMI verisi 52.5 ile Ağustos ayı PMI verisine göre imalat sanayi tarafında bir miktar geri çekilme olduğunu gösteriyor. Son iki günde biraz daha derinleşen, dün başta olmak üzere küresel hisse senedi piyasalarındaki satışlar bir başka haftaya damgasını vuran gelişmeydi. Uzunca bir süre özellikle geçtiğimiz haftalarda S&P endeksi 4300 kabaca endeks seviyesi üzerinde tutunmaya çalıştı ve bunu başardı. Ancak bugüne başlarken S&P 500 endeksinin 4300 endeksi altında fiyatlamaya geçtiğini ve haftalık kapanışın çok önemli olduğunu söyleyelim ki Sibot'ta işlem gören ve S&P 500 endeksinin volatilitesini gösteren VIX endeksi de 24 seviyesinde yükselişi ifade ediyor. Yani piyasada oynaklık artmış durumda ve bu durum, bu etkiler önümüzdeki haftanın başlıkları içerisinde de muhtemelen yer alacak. Önümüzdeki haftaya geçersek ne var?
Pazartesi günü OPEC toplantısı var. Eylül ayından sonra Ekim ayında üretim konusundaki politikalarını belirlemek için OPEC tekrar bir araya geliyor ve enerji kısıntısının gündemde olduğu bu günlerde ve serzenişlerin geldiği bu günlerde acaba OPEC üretim tarafında bir artış yapacak mı? Bu önemli olacak. OPEC kararı enerji piyasasında özellikle ham petrol fiyatları üzerindeki hareketi belirleyecek önemli bir unsur diyebiliriz. Öte yandan Türkiye'de yine pazartesi günü Eylül ayı enflasyon gerçekleşmesini öğrenmiş olacağız. Burada Bloomberg anketindeki ortalama beklentilerde aylık artışın %1.26 olacağı ve yıllık bazda 19.72 civarında bir gerçekleşme olacağı tahmin ediyor. Bizim beklentimiz de buna yakın diyebiliriz. %1.23 aylık bir artış ile enflasyonun %19.55 civarında gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz. Geçtiğimiz ayki gerçekleşme 1.15'ti. Piyasa çekirdek taraftaki gerçekleşmeyi dikkate alacak. Çünkü Merkez Bankası'nın bu taraftaki düşüş eğilimini dikkate alarak faiz indirimi yönünde de bir karar verdiği düşünülürse çekirdek enflasyon gerçekleşmesi biraz daha piyasa, Türk lirası, Türk lirası cinsi varlıklar hareketi üzerinde etkili olacaktır. Burada da beklenti geçtiğimiz ay 16.76 olan enflasyonun 16.65 civarına gerileyebileceği yönünde. Öte yanda Merkez Bankaları toplantıları bitti ama önümüzdeki haftaya Avustralya ve Yeni Zelanda Merkez Bankası toplantısı takvimde kalmış görünüyor. Ve haftanın son işlem gününde ABD tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Fed bir tarafta enflasyon derken bir taraftan da istihdam piyasasındaki iyileşmenin zamana yayılacağını ve zaman alacağını düşündüğünü de söylediğine göre bu da yine Fed'in politikaları içerisinde önemli olan bir veri ile olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki gerçekleşme geçtiğimiz ay 235 bin artış gerçekleşmişti. Yine güncellemeler gelir ama şu anda Bloomberg ekranındaki ankette göre ortalama 500 bin civarında bir artış olması bekleniyor. Ve işsizlik oranında 5.2'den 5.1'e gerileyeceği tahmin ediliyor. Aylık istihdam artışında tekrar 500 binli seviyelere yakınlaşma en azından istihdam piyasasındaki bozulmanın bir aylık ya da kısa süreli olduğu düşüncesiyle yine ekonomik iyileşme devam ediyor algısını beraberinde getirir. Ama haftayı kapatırken ve önümüzdeki haftada önemli olan bir şey tabii ki VIX endeksindeki yükseliş, yani S&P 500'de volatilitedeki artış ve bu volatilitedeki artışa bağlı olarak satışların hızlanıp hızlanmayacağı olacak. Uzunca bir süredir düzeltme yapmayan küresel hisse senedi piyasaları Eylül ayı ile beraber bir düşüş ve düzeltme eğilimi içerisine girdi. Ama bu daha da derinleşirse ve panik satışlar başlarsa piyasa genelinde risk alma iştahını kaçıracak ya da bozacak önemli bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Önümüzdeki haftaki gelişmeleri de bu şekilde özetliyoruz. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.